Zordur çiftçi olmak. Çok emek ister. Hele bir de tarlanda su azsa. Kuyusu, elektriği ayrı bir yorar insanı.
Elektrik satış fiyatları yüzde otuz yedi zamlandı.
İnce hesap gerektirir çiftçilik. Tohumu, ilacı, gübresi, mazotu. Ama şu elektrik yok mu elektrik? Kuyudan su çıkarmak için bir de elektrik parası ödüyoruz. Elektrik yokken de mazot parası öderdik. Çok zoruma gidiyor. Allah ne verdiyse razıyız ama çiftçinin de aklı çalışacak arkadaş. Şimdi benim aklımın ermediği tek bir mevzu var. Bu elektrik faturasından nasıl kurtuluruz? Yine böyle bir gün elektrik faturalarına bir çare bulmam gerek diye düşünürken kahvenin önünde iki kişi gördüm. Ellerinde broşürler, köylüyle konuşuyorlar. Merak ettim, yanlarına gittim. Gelin şöyle rahat konuşalım diyerek masaya aldım. Oturduk. Dediler, amca tarlan var mı? Var tabii, tarlam olmasa ne iş yaparım bu köyde?
Dediler, elektrik faturaların tarlanda ne kadar geliyor? Çok dedim, çok. Meğer güneş enerjisi panelleri üretiyorlarmış. Doğa Solar'dan gelmişler. Böyle bizim gibi çiftçilere de bilgi veriyorlarmış. Tam zamanında geldiler. Ben ince hesabı severim. Hesapladık, birkaç yılda elektriğe ödeyeceğim para ile bu sistemi amorti ediyorum. Kalan yıllarda da kârdayım. Karar verdim. Geldiler, sistemi kurdular sağ olsunlar. Öyle pratik ki beton atmıyorsun. Tarlanda istediğin yere kuruyorsun. İstediğinde başka yere kaldırıyorsun. Güneş neredeyse oraya dönüyorlar üstelik. Aynı bizim güne bakanlar gibi. Doğa Solar tamamıyla yerli ve milli üretim. Patenti de var, garantisi de. Kafam bu yüzden rahat. Elektrik faturası derdi benim için bitti. Tabii devir tasarruf devri. Hem ülke ekonomisini hem de kendini düşüneceksin. Ben akıllılık ettim, güneş enerjisi sistemine geçtim. Ee, elektrik güneşten olunca değmeyin keyfime.
Şimdi sizi tarımda devrim gibi bir ürünle tanıştıracağız. Özel bir şirket geliştirdiği ürünle güneşten elde edilen enerjiyi sulamada kullanabilen bir cihaz tasarladı. Cihazla çorak araziler bile tarım yapılabilir hale geliyor.
Tarlamdan aldığım verim enerji sayesinde iki kat arttı. Ve bu sayede köyün akıllı çiftçisi oldum.
Bozkırlar yeşerdi, çiftçinin yüzü güldü, mobil güneş enerjisi panelleri verimi iki katına çıkardı. Bu yeni sistemle çiftlik kendi enerjisini üretebiliyor. Mobil güneş enerjisi panelleri sayesinde üretilen elektrik sulama için kullanılıyor.
Tamamen yerli ve milli e, imkanlarla yapılmış bir e, cihazlar.
Sistem tarımda ekilemeyen araziyi minimuma indiriyor. Enerji ulaşmayan arazilerde yeni tarım alanları oluşmasına imkan sağlıyor.
iki bin on beş yılında beş milyon megawatt elektrik ihtiyacı olan tarım arazi-, arazilerimizin şu anda iki bin on sekiz yılı itibariyle dokuz milyon megawatt elektrik ihtiyacı olduğu ortaya çıktı. Bu tarımda millileşme ve tarımda büyümemizdeki en büyük ihtiyacımız enerji olacak.
İhtiyaç duyulan bu enerji özellikle arazi koşulları gereği karşılanamıyor. Var olan su elektrik olmadığı için kullanılamıyor. Mobil güneş enerjisi panelleri işte bu sorunu ortadan kaldırıyor. Araziye kurulması halinde sulama sistemi güneşten elde edilen enerjiyle kullanılır hale geliyor. Böylece çorak araziler verimli hale geliyor, tarımda üretim artıyor.
İki yıl öncesinden maliyetlerimiz çok artmıştı. Bu cihazların kurulduğunu duydum ve bu cihazları kurdurttum. E, şu an elektrik maliyetim sıfıra indi. Hiçbir maliyetim yok. Diğer çiftçilerden avantajımız, onlar elektrik parası ödüyor. Biz hiç ödemiyoruz.
Sistem için devlet desteği de var. İsteyen beş yıl vadeli kredi imkanından yararlanabiliyor.